Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün ilginç bir durumu anlatacağım. Olayı özetleyecek olursak şöyle: 11 Mart civarında Binance'tan Huobi'ye ERC20 üzerinden Bitcoin transferi yaptık. Bir hesaptan diğer bir hesaba, bir şahıstan diğer bir şahısa. Burada vaka şu. Binance transferi yaparken şurada gördüğünüz çıkışını yaptığı sırada bunu tokenize etmiş. BBTC diye bir token olarak transfer etmiş. İşte diyorlar ki gerekçeleri de şu. Biz diyorlar bunu ERC20 kullandığınız için tokenize ederek gönderiyoruz. Huobi de diyor ki ben de BBTC diye bir token yok diyor. Ben bunu senin hesabına yansıtamam diyor. Bir noktada Huobi daha mantıklı görünüyor. İyi de arkadaş, iki borsa arasında böyle bir sorun niye var? İkiniz de Çin firmasısınız. İkiniz de devasa paraları yönetiyorsunuz. Her gün insanların parasını lik ediyorsunuz. Milyarlarca dolar. Böyle bir basit bir konuyu niye çözemiyorsunuz? Yani aranızda niye bunu bir köprü oluşturamıyorsunuz? Ya da bir köprü yoksa neden bu seçenek açık duruyor? Soru burada. Her neyse, Huobi dedi ki ben bunu alamam dedi. Ben Binance'a döndüm. Binance dedi ki Huobi bize iade edecek dedi. Bir şey yapamayız dediler. Neyse, Huobi'ye döndüm. Huobi dedi ki bunu iade etmek için zaten 20 dolar ben transferde vermişim. 80 dolarlık bana Ethereum yatıracaksın ki yaklaşık 9 küsür dolar da orada kaldı. Etti 90 dolar. O 9 küsür doları da çekmek için yine para yatırmak lazım, bilmem ne.
Neyse, etti 100 dolar yatırdık. Bunlar iade etti. Söylemleri o. Şimdi ben de kendi Binance hesabıma girdiğimde transfer geçmişine baktığımda, işlem geçmişine, çekim geçmişine baktığımda söz konusu çekim işlemini tıkladığımda, adres kısmına tıkladığımda aynen bu ekran geliyor zaten, otomatik geliyor. Burada out diyor. Burada in diyor. Burada işte şu adresten diyor, çıktı diyor. Binance BBTC token. Ha bu arada bunu da söyleyeyim. Binance'da şimdi markete girseniz BBTC diye bir token yok zaten. Yani böyle bir şey yok. Yani Binance'dan almadığım bir şeyi transfer etmişim gibi göründü. Burada da ne diyor? Huobi 30 göndermiş şu adrese diyor. Evet, adresin başına bir bakın. Tamamını göstermeyeceğim elbet. 42 CB yazıyor. Burada da 42 CB ile başlıyor. Yani Huobi bu adrese iade etmiş görünüyor. Bir sürü maliyete rağmen. Neyse, gel gelelim. Nereye? Binance'ın yazışmalarına. Neredeyse 15 günü geçti. Cevap bekliyorum. Bir de ukalalık ayrı bir boyutta. Bana bir form verdiler. O formu daha önce doldurdum. Reddedildi diyor. Başka hiçbir açıklama yok. Neyse, bu formu doldurduk. Bu formdan sonra geçen hafta ben yazışmaya başladım tekrar. Yaz yaz yaz. En son birisi sizi bir üst yetkiliye aktaracağım dedi. O üst yetkili halen de cevap vermiş değil. Halen cevap yok. Bekliyorum, ben de yazıyorum, diyorum ki bu üst yetkili bana ne zaman cevap verecek? Bir saat sonra mı? 2 saat sonra mı? Akşama kadar bekle böyle. Bir de ciddi bir şey yok. Aa bak şimdi cevap verdi. Evet. Evet. <coughs> Evet, cevap verdi.
Her neyse yazıyorum. İşte gelmiş bu sefer bana yeni bir form vermiş. Bu formu da diyor ücret vereceksin diyor. Tam bir soygun yani. İyi de arkadaşım BBTC'yi ben transfer etmek istemedim ki. Yani ERC20 ağında sizinle Huobi arasındaki problem benim sorunum değil ki. Ben iki tarafta da ERC20 seçmiş miyim? Seçmişim. İki tarafta da adres doğru mu? Doğru. O zaman sizin kendi iğrenç yaklaşımlarınız yüzünden vatandaş niye mağdur oluyor? Bunları anlatıyorum şudur. Herkes diyor ya şu borsa çok güvenli, bu borsa çok güvenli. Hayır, başınıza geldiğinde güvenilir olup olmadığını o zaman bilebilirsiniz yani. Bir de hangi otoriteye bağlı, hangi kanuna bağlı, hangi yasaya bağlı. Bunu herkes dile getiriyor. Bu riskin ne kadar büyük olduğunu Thodex'te herkes acı bir şekilde, özellikle yılların tecrübeli bir gazetecisi kendisi bile mağdur oldu. Böyle sıkıntılı bir durum yani. Şimdi şu beyefendinin bir yazdıklarına bir bakalım. <clears throat> Arka planda kontrollerimi sağlıyorum falan filan. Ben de diyorum ki ya beni bir dinler misin? Yazdıklarımı okumuyorsunuz. Şimdi bu yazışmanın bir de geçmişi var. Bir de onu görseniz. Özetlemişim, ekran resmi atmışım. Neler neler yani. Bir film çıkar buradan. Hiç bakmıyor yani. Güya okumuş. TXID göndermişim. Ekran resmi göndermişim. Huobi'nin TX ID'sini göndermişim. Binance'ın TX ID'sini göndermişim. Adresleri göndermişim. Aynen şurada şöyle sanırım şurasıydı. Neyse oraya girmeyelim. Şurası. Bunları göndermişim. Arkadaşım sen daha ne istiyorsun? Yani sana kitap mı yazalım? <clears throat> Şimdi diyorum ki bak 45 gün oldu ya, Allah'tan korkun. Şimdi ana avrat söveceksin diyecekler ağzını bozdu. Şimdi bu vatandaşların da anneleri babaları sanırım dua bekliyor yani. Yazık. Kim dua eder bunlara ya? Dinlemiyor. Formu doldur diyor. Yukarıda doldurdum dediniz. Ukalalığa bak. Ondan sonra Doldurmamışsınız. Ya diyorum ki benim durumum farklı. Bu formu nasıl dolduracağımı bilmiyorum. Ben Huobi'nin tax ID'sini mi göndereceğim? Binance'ın mı? Huobi'nin tax ID'sini göndersem ya burada seç diyor. Bir de şurada ukalalık yapıyor. Form üzerine geldiğinizde hangi bilgiler gerekiyorsa girmeniz gerekiyor. Bu form üzerindeki bilgilerin üzerine geldiğinizde hangi bilgiye nereden ulaşabileceğinizi gösteriyor. İyi de <clears throat> yani bu ukalalığı, terbiyesizliği yapıyor. BBTC yok burada. BBTC yok listede. Nasıl yazacağım ben bunu? Cevabı yok. Şimdi yazıyorum. Diyorum ki duruma hakim değilsen ben sana bir özet geçeyim. Bir özet geçeyim. Duruma vakıf ol. Ondan sonra ilerleyelim. Hayır, cevap yok. Bak. Bak ne zamandan keşke şurada ilginçtir. Yani bu da ayrı bir şeytani yaklaşım. Huobi'nin şu sayfasında tarih, yazışmaların tarih saati görünmüyor. Ben bu yazışmayı indiremiyorum. Benim normalde sayfama gelmesi lazım. İndiremiyorum. Kopyasını alamıyorum. Şurada görünmüyor. Kim ne zaman yazmış belli değil. Şu an ben yalancı durumuna düşebilirim burada. Yani bunun kodlaması çok mu zor yani? Yani binlerce token çıkartıyorsun, ICO çıkartıyorsun, coin çıkartıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Bir gecede 1 milyar dolar insanların parasını sıfırlıyorsun. Ama iki sayfa kodlama yok, iki tane müşteri hizmetleri istihdam etmek yok, hiçbir şey yok. Dünyanın en büyük pazarı bu konuda Türkiye. Nüfusla kıyaslarsak eğer, nüfusla oranlarsak en büyük piyasa Türkiye. Böyle bir piyasada 3 tane müşteri hizmetini temsilcisine ulaşamıyorsunuz. 45 gün, 45 gün, bugün tam 45. gün. Bak, gizlilik politikası sebebiyle bu işlemi yapmanız kurallara aykırı. ÇEP görüşmesini bu sebeple sonlandırmak zorunda kalacağım. Daha önce de ilettiğim gibi sağladığınız bilgilere göre işleminizin zaten blockchain'de onaylandığı görülmektedir. Lütfen çevrim içi başvuruyu aşağıdaki bağlantı bilmem neyi. Yalan. Yalan. Baksana, böyle bir terbiyesizlik yani. Gizlilik politikasıymış. Ne gizliliği kardeşim sen? Ne gizliliğin var burada?
Yani burada gizli olan nedir yani? Böyle bir iğrençlik yani. Resmen şu mübarek günlerde ağzınızı bozun diyorlar yani. Nasıl bilmiyorum. Yani böyle icraatlar yapılırken ya bu adam benim yüzüme demedi de ama içinden acaba benim hakkımda ne dedi yani? Hangi bedduayı etti? Hangi galis lafı aklına getirdi? Nasıl bir profil oluşturdu zihninde? Vesaire vesaire. Böyle tam bir dolandırıcılık hikayesi gibi yani. Çözmüyorlar. Diyorum ki kardeşim deyin ki biz bu parayı vermiyoruz. Ya ben istemiyorum ve bu kadar da gerilmem yani. Lanet olsun diyeceğiz, kapatacağız, gidecek yani. Ama ne? Sizi bıktırıyorlar. O ona topu atıyor. Binance Huobi'ye topu atıyor. Yani cambaza bak misali gibi bir durum. Huobi buna atıyor. Bu işte müşteri temsilcisi, müşteri temsilcisi, üst müşteri temsilcisi vesaire vesaire uzuyor yani. Şimdi hani çıkıp bu böyle yüz binlerce takipçisi olan YouTuber'lar var ya, işte şu borsa güvenli, bu borsa güvenli. Neye göre, hangi kritere göre? Tam kıyasla diğer borsalara göre güvenilir belki denilir, denmez demiyorum. Ama öyle bir lanse ediliyor ki sanki sütten çıkmış ak kaşıklar. Yani bunlarla hiçbir probleminiz olmaz. Başınız ağrıdığında hemen sorununuzu çözerler. Ya da bunlarla bir yarın öbür gün herhangi bir çatışmaya girerseniz bunları mahkemeye verebileceğiniz, hakkınızı alabileceğiniz bir silsile var. Ya da bu insanlar şunu yapamaz mı? Basit bir şey söyleyeceğim. Çok basit bir şey ve çok önemli. Binance her 24 saatte bir benim mail adresime hesap bakiyelerimi gösteren bir mail atamaz mı? İşte bugün bu kadar işlem yaptınız. Bu işlemden şöyle artı oldu, şöyle eksi oldu. Hesap ekstresi yani. Bana günlük hesap ekstresi gönderemez mi? 24 saatte bir. Gönderebilir. Böyle bir şey gönderirse ne olur yarın öbür gün? Diyelim ki Binance çöktü. Çöktü. Ya ben kime ne vereceğim bilemiyorum. Ya da Binance saldırıya uğradı. En azından benim elimde bir delil olur. Ben hesap ekstremi, mailindeki hesap ekstremi Binance'a derim ki iki tarafın da iyi niyetli olduğunu düşünelim. Binance'a derim ki ya böyle bir sorun yaşandı. Benim hesap falan tarihteki hesap ekstrem budur. Ben sizden bu kadar alacaklıyım. Hakkım bu kadar der, işin içinden çıkarız.
Bak şurada tekrar bana şey göndermiş. Evet. 45 gün. Dolayısıyla Thodex örneğinden sonra birçok böyle değerli, tecrübeli abilerimizin dediği şuydu. Tek borsaya paranızı yatırmayın. Adam kapıyı kilitler gider. Hiçbir şey yapamazsınız. Doğru. Bir de bu özellikle yani isim vermeye gerek yok. Binance'la ortaklı çalışan kanallar var. Sırf 3 kuruş para alıyorlar diye aklayıp paklamaya gerek yok. O kadar para alıyorsun Binance'dan. Bir zahmet bir şöyle bir anlatsana bize. Binance'la ne tür sorunlar yaşayabilirsiniz? Bu sorunları nasıl çözebilirsiniz? Bu sorunların çözümleri hangi hızda, hangi şeyde oluşuyor? Bunları bir söyleyin. Yok. Sadece işin pozitif yönü var yani. Hep iyi yönü. Evet, yani bu bir örnek. Başka örnekler yaşanıyor mu bilmiyorum. Dile getirilebiliyor mu onu da bilmiyorum. Tam bugün 45. gün. 45 gündür Binance bir sorununu çözecek, çözmüyor yani. İşte tam şurada. Hesaba geçmiş görünüyor. Şimdi şöyle bir problem de var. Şuradaki hesap, Huobi'nin iade ettiği hesap bu sefer Binance'ın hesabına. İyi de ben kendi hesabımdan bunun takibini yapabiliyorum. Evet, bu para benim hesabımdan çıktı. Binance kendi kasasından tokenize etti, Huobi'ye gönderdi. Huobi iade ederken benim hesabıma iade etmiyor işte. Binance'a iade ediyor. Yani şu para şu anda Binance'ın kasasında. Ve Binance'da böyle uğraşıyor. Diyeceksiniz ki ya Binance senin 3-5 dolarına mı kalmış? Şöyle mi olmuş? Böyle mi olmuş? Evet arkadaşım. Lik edilen paralar 1 milyar dolar diyelim bir gecede. Birisinin 100 doları, birisinin 500 doları, birisinin 1000 doları. Ortalama insanların pozisyon açtıkları seviye belli, patlayacağı seviye belli, stop olacağı seviye belli ya da stop limitler ekranda belli. Senden 100 dolar, ondan 1 dolar, ondan 1000 dolar derken patladığında milyar dolar oluyor yani. Hiç de demeyin yani senin 50 dolarına, 100 dolarına, 1000 dolarına kalmamış bunlar. Yani öyle bir mantık yok. Zaten senin sentlerinle zengin oluyor bu insanlar yani. Şöyle küsuratlar sürekli hesapta kalıyor. Ne mantığı var yani? Bu küsuratlar sürekli hesapta kalıyor yani. 10 doların mesela altında çekemiyorsun ya da 100 TL'nin altında çekemiyorsun. Bir limit var yani yüz binlerce insan düşünsenize yani Türkiye'den 100 bin ortalama 1 milyon hesap olduğunu düşünelim yani. İrili ufaklı ve hepsinden ortalama 1 lira kalırsa düşünün yani.
O da 1 lira da kalmıyor, fazlası da kalıyor. Durum böyle. Yani dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Gerçekten doğru olan şudur. Sadece bir borsaya güvenip bütün varlığını oraya gömmenin alemi yok. Yani alternatif 2-3 tane borsa bulunabilir yani. Bu borsalardan hangileri, reytingleri nedir? Bunu araştırmak lazım. İşlem hacmi yetmiyor. Anlayacağınız işte bir borsanın işlem hacmi yüksektir, bu güvenilirdir diye bir şey yok. Güvenilirlik 3 basamak. 1. Bir sorun yaşadığınızda ne kadar hızlı cevap alıyorsunuz, ne derece adil çözüm bulabiliyorsunuz. 2. Herhangi bir çatışma yaşarsanız kanuni olarak elinizde ne kadar bilgi, belge var yani. Bugün benim hesap ekstrem yok yani. Ben hesap ekstresi indiremiyorum. Ama diyelim ki Binance için ya da Coinbase için ya da diğer borsalar için, hepsi için 24 saatte bir bize hesap ekstresi gönderebilirler. Yarın öbür gün bir sorun yaşandığında iyi niyet çerçevesinde ortada bir delil olur. Yok bu. Diğeri kanunilik. Kanuni olarak şimdi biz hangisini nereye koyacağız? Yok. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yelkenleri suya indirmenin, işte bu benim canım cicim şöyle böyle demenin de alemi yok. Evet, dinleyenler için teşekkür ediyorum. Umarım bir faydası olur bu videonun. Lütfen dikkatli olun yani. Sormak istediğiniz bir sorun varsa yorumlara da alabilirim. Zannedersem böyle bir takip olmuş. Gelip geçenler sonradan izlersiniz inşallah. Para izlemeye de kapalı yani zaten. Bol kazançlar dilerim.